Yani ben full otomatikle giriyorum da dalga geçiyoruz. Ben full otomatik abi her zaman. A R'lerde zaten abi şey full otomatikte yapsan tek atışta tek tek sıkarak şey yapabiliyorsun. S M G'lerde yok. Rate of fire'ı çok hızlı da. A R'leri tek tek kullanabiliyorum full otodayken bile abi. O yüzden single shot. Ya ben susturucusunu çıkarayım bari.
Ben büyük bir mallık yaptım. Saati sormadım. Night Vision'sız <laughs> geldim.
İyiyim adamın üstünde.
Sivil galiba o ya.
Bende kimse gözükmüyor burada.
Laser'lı abi.
Bizden biri. Nerede?
Sivili vurdu.
Abi tek el sıktım. Bir tane sıktım sadece.
<laughs> Abi çok
Gitti.